Geriş'in Dağı'ndan tekrar merhaba. 7/24 derdesteyle cebelleştiğim için gündemden uzağım. Gündem de benden uzak durmayı yeğliyor zaten. Pek anlaşamıyoruz. Hava rüzgarlı, Poyraz sıkıcı olmaya başladı. Köpekler yine eve sığındılar. Kendi minik gündemimizde, kendi cennetimizdeyiz. Apovidea'nın yıpratıcı sorularıyla başlayalım. Bir soruya çok soru sıkıştırmış. İlk sorusu, YouTube'a yüklenen oyunlarım için benden izin alınıp alınmadığı. Elbette onayım alınmadı. Türkiye'de böyle bir adet yok. YouTube'u icat edenin annesini mıncıklamak istiyor canım. Arkadaşlar kendi YouTube kanalımızı açmış, gerekli başvuruları yapmışlar. Hayatımda kimsenin emeğini çalmadım. Benimkinin de çalınmasına müsaade etmem. Apovidea'nın ikinci sorusu. Yeni oyunlar yazıyor musunuz? Muntazaman yazıyorum. Yaşımdan çok oyunum var. Hala yazıyorum. Turne, kulis, prova anısı paylaşır mısınız? Bu anılar kitaplarımda var. Bundan sonra kitaplarımda da olacak. Kiralık oyunla Ankara turnesindeyiz. ODTÜ Vişnelik'te açık havada oynayacağız. Meteoroloji yağmur gösteriyor. Oynasak mı? İptal mi etsek kararsızız. Oyun iptalini hiç sevmem. Manitu'ya sığınıp çıkıyoruz sahneye. İlk perdeyi hasarsız tamamlıyoruz. İkinci perdeyle beraber iniyor yağmur. Öyle böyle bir yağış değil. Sahnede sırılsıklam oluyoruz. Normal koşulda bu şekilde oynamayız ancak tek bir seyirci bile ayrılmıyor Vişnelik'ten. Yağmurluklarını geçirip izlemeye devam ediyorlar. Seyirci salonu terk etmeden oyuncu sahneden inmez. Devam ediyoruz. Yağmura karşı alan savunması yapıyoruz. Derken rüzgar da şiddetleniyor. Dekorlar uçuşmaya başlıyor. Rolü biten oyuncular panoları tutuyorlar. Onlar tutmasalar panolar havalanacak. Sahnede dekor olarak çadırlar da var. Çadırın içinde giyinip soyunuyoruz. Bir ara yine kostüm değiştireceğim. Bir baktım benim çadırın içinde hiç tanımadığım bir adam. Sen kimsin lan? Ne işin var benim çadırımda diye soruyorum. Abi beni organizasyondan gönderdiler. Çadırı tutmaya geldim diyor. Nasıl girdin sahneye diye soruyorum. Abi yağmur çok şiddetlenmişti. Seyirci beni görmez diye düşündüm. Daldım sahneye diyor. Çadıra tek kişi zor sığıyor. O adam ve benim aynı anda sığmam mümkün değil. İtişip kakışmalar oluyor. Sen soyun abi, bu işin ayıbı günahı yok. Ben bakmıyorum gibisinden söyleniyor herif. Lan baksan ne olacak? Onu mu diyoruz? Seni buradan nasıl çıkaracağız? Onu düşünüyoruz.
İlkokulda ben de tiyatro yapmıştım. Kabiliyetim vardır. İstersen bir şeyler oynarım diyor adam. Sinirlerim bozuluyor. Oyunun sonuna doğru çadır artık rüzgara dayanamıyor, uçup gidiyor. Hiç tanımadığım o herif ve ben kıç kıça kalıyoruz sahnede. Öyle acayip şeyler oluyor ki seyirci de artık neye güleceğini bilemiyor. Sırılsıklam kahkaha içinde son şarkıyı da söyleyip oyunu bitiriyoruz. Ertesi günkü oyunu iptal edip İstanbul'a dönüyoruz. Tuğba Tükel, TRT'de programlar yapmış biri olarak tekrar TRT'den teklif gelse ne yaparsınız diye sormuş. TRT'nin açılımı Türkiye Radyo Televizyon idi. Tayyip Radyo Televizyon oldu. Benim ne işim var lan TRT'de? Yiğit Güralp sormuş. Gün Deste ve Gece Deste'de kendinizden bahsederken fakir ifadesini kullanıyorsunuz. Son yıllarda Cumhurbaşkanı'nın da kendinden sıkça fakir diye söz ettiğine bakılırsa kitaplarınızı okuyor olabilirim. <laughs> Bu soru beni çok güldürdü. Cumhurbaşkanı'nın kitap okuduğunu hiç sanmıyorum. Vakti yok. Çünkü kendisi dünyayı kurtarmakla meşgul. Gençliğinde ezberlediği birkaç şiir var. Ara sıra meydanlarda onları okuyor. Bu vesileyle biz de kendisinin şiir okuma kabiliyetinden yoksun olduğunu görüyoruz. Kimi şairlerin kendinden fakir diye söz etmeleri gelenektir, alçak gönüllülüktür. Cumhurbaşkanı şair değildir. Fakirlik şairlere aittir. Üstelik sayın ve pek muhterem Cumhurbaşkanı hiç de fakir değildir. Bir zamanlar Barış sormuş. İçinden tramvay geçen şarkının sonunda Elizabeth, "Baba dünyanın bütün işçileri ne zaman birleşecek?" diye sorduğunda Karl hiçbir zaman demişti. 40 yıl sonra Karl ile aynı fikirde misiniz? Ben Karl'ın haklı olduğunu düşünmek istemiyorum. Karl Valentin sanırım komünist değildir. Dünyanın bütün işçileri birleşirlerse engebelerden düze çıkar emekçiler. Ütopya gibi gelebilir. Belki öyledir. Umurumda değil. İnsanın bir hayali olmalı. Ütopyalar güzeldir. Unutulmamalı. Darveder Karanlıkyan sormuş. Geriye dönüp bakınca lan ben bunu şöyle yapsam daha hoş olurmuş dediği ne var?
Geriye dönüp bakmayınca şunu daha iyi yaparmışım deme ihtimali de ortadan kalkıyor. Geçmişim kitaplarımda ve günlüklerimde bolca var. Ve fakat gündelik hayatımda geçmişin yeri yok. Dönüp dönüp eski eserlerimi okuyor değilim. Önümüzdeki maçlara bakıyorum. Doğukan Tuf sorusu. Fransa'da konservatuvar okuduktan sonra neden tiyatroya orada devam etmediniz? Benzer bir soruyu İrem Gökçen de sormuş. İkisini birlikte yanıtlayalım. Ben Fransa'ya tiyatro yapmaya değil, tiyatro öğrenmeye gittim. Orada kalmayı hiç düşünmedim. Monique Mercure vesilesiyle Fransa'dan Quebec'e yatay geçiş yaptım. Ödüllü bir yazar olunca vatandaşlık teklif etti bana Kanada. Kabul etmedim. Fransa, Quebec benim için öğretiler oldu. Yurda döndüğümde Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu Haneler oyunumu oynuyordu. Başından beri Türkiye'de kendi tiyatromu yapmayı arzuluyordum. 1980'de tiyatromu kurdum. Ortaoyuncular Şahları da Vururlar ile perde açtı. Ara sıra soruyorlar, kararınızdan pişman mısınız diye. Bir saniye bile pişman olmadım. Ortaoyuncular benim en gurur duyduğum başarımdır. Bir başka Doğukan Tuf sorusu. Gemide tiyatro fikrinin çıkış noktası nedir? Kızıldus'un sorusuna da cevap olsun. Gemide tiyatro fikri bana ait. Başka bir yerde görmedim. Üç denizle çevrili bir ülkenin gemi tiyatrosu olmalı diye düşündüm. Çok başarılı oldu. Amaç denizden ülkeyi dolaşmaktı. İşin patronu, geminin sahibi, üçkağıtçının biri çıktı. Seyircili seyir defteri de Kırk Ambar'da dolu oynadı. Gemi sahibi ismini anmak bile istemediğim o tip kimseye ödemede bulunmayarak ortadan kayboldu. Demir alamadan, yüzemeden kapandı gemi tiyatro. Muhtemelen çürümüştür. Barış B7 sormuş. Levent Kırca, Müjdat Gezen, Metin Akpınar ustalara son dönemde yapılan haksızlıklar ile ilgili düşünceleriniz nedir? Türkiye hiçbir zaman demokratik yönetimiyle maruf bir memleket olmadı. 50'lerde de öyle değildi. 60'larda da, 70'lerde de. 80'ler, 90'lar tam kaostu. Türkiye hiçbir zaman iyi yönetilmedi. Demokrat Parti'den beri bu böyle. Ancak ben Türkiye'nin bu kadar kaosmatik günler göreceğine de ihtimal vermek istememiştim. 2009 yılında 2019 adlı oyunumu yazarken altına bilimsiz kurgusal güldürü alt başlığını seçmem bu düşüncemden ötürüydü. Bunun bir kurgu olmasını istemiştim.
Genel provayı izleyen Ali Sirmen bu distopyanın 2019'dan önce gerçekleşeceğini kehanet etmişti. Ne yazık ki Ali abi haklı çıktı. Kabustu, gerçek oldu. Levent Kırca'yı kaybettik. Onurlu bir savaşçı olarak ayrıldı dünyadan. Müjdat hala yalın kılıç savaşıyor. Onu yıldırabileceklerini sanmaları büyük çaylaklık. Metin abi bu ülkenin gurur duyması gereken bir sanatçı. Onu suçlamaya çalışan sefiller elbette tarihte yargılanacaklar. Bunun yakın tarihte olmasını diliyorum ki ben de görebileyim. Mehmet Üngör, İstiklal Caddesi'nin eskisi gibi olmamasından dem vurmuş. Ne eskisi gibi Mehmet? Baykal Kent'le ilgili bir anı paylaşıp paylaşmayacağımı sormuş. Baykal'lı anılar bitmez. Üstüne 10 kitap yazsam yine ona anlatmaya yetmez. Baykal hayatımda tanıdığım açık ara en acayip adam. Onun gibi bir başkası gelir mi bilemem. Hiç para hesabı bilmez. Eli o kadar açık ki devlet hazinesini ver, akşamına kasada 5 kuruş kalmaz. Ekonomik olarak yine çok sıkıştığı bir dönem. Bilmem kaçıncı ferhangi şeyleri benim için oynar mısın diye sordu Baykal. Oynarım tabii lan. O akşamki hasılat senindir dedim Baykal'a. Baykal ertesi sabah gişeciden önce geldi tiyatroya. Gişeye kamp kurdu. Hasılat alacak ya, başka oyuna bilet sattırtmıyor. O akşam oyunu Baykal Kent için oynadım. Hasılatı aldım. Paranın bir kısmını Baykal'a verdim. Al bununla borçlarını öde dedim. Kalanını da Baykal adına hesap açıp bankaya yatırdım. Eline versem biliyorum ki o gece tüm meyhanenin hesabını ödeyecek, para bitecek. Aklımca Baykal'ı adam etmeye çalışıyorum. Ne mümkün. Baykal o gece meyhanede içiyor. Herkese rakılar, yemekler ısmarlıyor. Hesap ödemeye gelince tabii ki parası yetişmiyor. Sabaha karşı Hollanda Bankası'na koşuyor. Banka kapalı. Kapısını yumrukluyor. Paramı verin lan diye bağırıyor. Baykal'la tanışıklığım orta oyunculardan eskidir. Onu hangi gaflet ve delalet anında kadroya aldığımı hatırlamıyorum. Galiba ben almadım. Kendi sızdı şahları da buralara. Orta oyuncuların ilk yılları. Baykal sürekli prova aksatıyordu. İçip içip meyhaneciye tiyatro yaratıyor. Baykal öldü ama güzel öldü falan dedirtiyor. Bir gün delirdim. Yarın provaya vaktinde gelmezsen seni kovarım Baykal dedim. Vaktinde gelemeyeceğini biliyorum. Oh, Baykal kentten kurtuldum düşüncesiyle huzurla uyudum o gece.
Ertesi gün tiyatroya herkesten evvel gelmiş. Daha doğrusu hiç gitmemiş. Bütün gece tiyatroda içmiş, sahnede sızmış. O günkü provada Baykal'ı sahneden kaldıramadığımız için yapılamadı. Baykal hayatımda tanıdığım en özel adamlardan biriydi. Hep çocuk kalacak olanlardandı. Devrin daim olsun çocuk dost.